Arkadaşlar merhaba. Birim Rehberi serimizde paralı askerleri anlattığım seride dördüncü anlatacağım birim e, Deniz Geyiği Ölüm Simsarları isimli birim. Arkadaşlar bu birimimiz tüfekçi bir birim. dört yüz bin gümüş maliyeti var. E, yüz on beşte liderlik ihtiyacı var arkadaşlar. Şahsen ben hani tüfekli birimleri Yeniçeri hariç neredeyse hiçbirini sevmiyorum. Oynuyorum tabii, yeri geliyor, güzel bir kale denk geliyor, zorunluluk olur, görev olur, oynarım. Ama tüfekleri sevmiyorum. Ee, şimdi e, şahsım dışında optimist düşünürsem yüz yirmi liderlik kara ejderha kargılısını önermiştim. yüz on liderlik kargalı milis var. Yeşil tek birim, gayet de güzel bir birim demiştim. yüz on beş liderlik ve dört yüz bin gümüş olması, yani kara ejderha kargılısından üç yüz bin gümüş ucuz olması bu birim için aslında çok güzel. Eğer ki hani çok para harcamak istemiyorum diyenler için kara ejderha okçusunu önerdiğimi hatırlarsınız ilk bölümlerde. Şimdi ben neden bunu dedim? Ucuz, e, liderliği çok ucuz ama çok iş yapmaz. Şimdi bu birimi ben çok kullanmadım tüfeği. Birazdan deneyeceğiz, hani demeçlerine falan bakacağız. Ama tüfek oynamayı çok seven arkadaşlar var. Bazı arkadaşlarım vardı. Mavi, mor, sarı full tüfekçi alırlardı maça girerken. Kendileri de misket oynardı. Sağa sola tüfekçileri koyarlardı. Bomba atarak oynarlardı. Şimdi eğer tüfekli birimi seviyorsanız ve hani ben yedi yüz K harcamak istemiyorum, iki yüz elli düşünüyordunuz diyelim. Ama o okçuya bir şey yaptıramama olasılığınız çok fazla. yüz elli K daha arttırıp dört yüz K'ya yüz on beş liderlikli bu birimi alabilirsiniz aslında arkadaşlar. Ee, aynı şekilde bir sonraki videomuzda da ciritçiyi tavsiye edeceğim. Ee, dediğim gibi ben hani artan şeyleri tüfekçi çok oynamadığım için iki mor doktorinum arttı, taktım. Ee, Shenji'ye falan ona buna taktığımdan artanları taktım. Yani az liderlikli bir birimi mor doktrin doldurursanız, yani herkes hiç ummuyorken, hatta buna kıyafet falan giydirdiniz diyelim. Tercih bile zannedebilirler bunu. Öyle bir durum var. Şimdi e, bu anlattıklarım çerçevesinde e, zaten bir yaylım atışı gibi e, ismi değişebilir. Alana saldır diyor. Bir dışarı çıkaralım. Demeçlerine bakalım ne durumda. Ona göre takdir sizin. Yani beğenirsiniz, beğenmezsiniz. Şimdi öne doğru çıkayım. Bakalım okçular e, menzili yetiyor mu? Vuruyorlar. iki bin civarı vuruyorlar arkadaşlar.
üç bin vurdu. İçeride de üç üç buçuk görüyorduk. Bazen crit atıyorlardı. beş buçuk görüyorduk. Aslında arkadaşlar yani, e, biraz benim beceriksizliğim de olabilir. Ben tüfek, e, dediğim gibi oynamıyorum. E, ama çok oynayan insanlar var. Çok iyi kullanan insanlar var. E, gayet güzel damage'ler yani yüz on beş liderlik ve hiçbir teçhizat kaybınız, para kaybınız olmayacak. Hani kimi arkadaşı görüyoruz şey yapıyorlar. E, full gri birimlerle oynuyorlar oyundaki bronzdan battıklarında. Onun yerine yani gümüşünüz bolca varsa bütün bu birimleri alıp bunlarla gayet de rahat oynayabilirsiniz diye düşünüyorum. Şimdi mermi daha bitmedi. Yine mi okçu geldi? Maalesef yine okçu geldi arkadaşlar. Ben şöyle damage'i üstüme çekeyim. Amacımız damage görmek. iki sekiz yüz, üç iki yüzler. Yani yakın bir birim gelsin istiyorum. Hani tam olarak e, gözükebilsin bari. Bunları keseyim. Nereye kaçıyorum? İsabette sıkıntıları var yalnız arkadaşlar. Yine şöyle uzaktan yollayayım. Tekrar çekeyim. V'ye basayım. Geldi. Heh, işte. İstediğimiz oldu arkadaşlar. Bir de şöyle vuralım. Yani yakından bayağı kötü ama üç K damage arada görüyorum arkadaşlar. Müdahale etmek istemedim. Arada şu dipçikle vuruyorlar. üç yüz K damage o arkadaşlar. Dipçikle alnının çatına <laughs> vuruyorlar. Bakalım şunu nasıl geçecek. Evet arkadaşlar, bu birimimiz de bu şekilde. Ee, çok fazla bir birimimiz kalmadı zaten. Umarım işinize yarar. Tercih meselesidir. Beğendiyseniz beğenmeyi, hala değil, abone değilseniz abone olmayı unutmayın. Sonraki videolarda görüşmek üzere arkadaşlar. Kalkanlı birimi özellikle vuramadı. Görüşürüz.